Türkiye'nin o masada olmayışını büyük bir kayıp olarak nitelendiriliyor. Oysa Trump'ın şu görüntüsünü verdiğim masada Türkiye'nin bulunması Türkiye açısından bir kazanç değil, Türkiye açısından bir kayıp. Zira burada Trump'ın yanında abdesthane ibriği gibi dizilmiş Avrupalı liderlerin, Mark Rutte'nin tabiriyle sugar daddy dedikleri Trump'ın Putin ile yapmış olduğu görüşmelerde kendilerine yapması gereken ev ödevleri tebliğ edilirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı herhalde bu karede görüyor olmak istemezdiniz. Çünkü o tabloda kimler var? Bakın buraya not aldım. O tabloda Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle Biden yönetimi ve Avrupa liderlerinin Rusya'ya karşı yürüttüğü bir mücadelede Avrupa liderliğini temsil eden adamlar oturuyor. Bakın buraya bir daha getiriyorum. Kimler var listede? Eski Danimarka Başbakanı Mark Rutte var. Zelenski var. Finlandiya Başbakanı var. İngiltere Başbakanı Starmer var. Fransa Devlet Başkanı Macron var. Friedrich Merz Almanya Başbakanı var. Öncesinde Olaf Scholz vardı. Dünyanın en ikiyüzlü siyasetçisi von der Leyen var ve onun yanında da Meloni var. Şimdi bu tabloya baktığınızda Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupalı liderler ve Ukrayna'yla kader birlikteliği yapıp Rusya'ya karşı Ukrayna'dan dolayı bir ambargo uygulayan ülkenin lideri konumunda olsaydı o masanın içerisinde olurdu. O masanın içerisinde olması Cumhurbaşkanı Erdoğan için bir hakaret. Çünkü Biden ile birlikte yüz binlerce insanın da ölmesine sebep olacak, Putin'in de coğrafyadaki genişlemeci siyasetini tahkim edecek söylemleri ortaya koyan adamların içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın olması için bir gerek yok. Kaldı ki Ukrayna sahasında olması gerekenlerle alakalı Trump'ın biraz önce de dediğim gibi sugar daddy olarak şunu yapacaksınız, şunu yapacaksınız, bu olmazsa şu olmaz, şu olmazsa bu olmaz. Toprakların şu kadarı Rus işgalinde, bu kadarı Ukraynalıların kontrolünde gibi harita üzerinden bir oldu bittiyle tamamen bir dikte amaçlı yapılmış toplantıya elbette Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılması ve ilkokul talebeleri gibi bu sandalyelerde yerini almasını elbette biz istemezdik.